Hı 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 hı. İşte böyle. Hı hı.
Abo boksöre bak, kum torbasını nasıl dövüyor.
Ha kia kia kia.
Şu dilenci Osman'ın tipine bak, geçmiş orada yalandan karate yapıyor.
Şuna bak şuna. Anca boks torbasını yumruklarsın sen.
Gerçek bir boksörüm ben. Hı hı. İşte böyle, işte böyle. Şimdi döner tekme. Hı.
Boksöre bak, bu boksör adamı parçalar lan. Oğlum sen önce karateci Osman'a bak, bu adamın kafasını kırar.
Bunlar da karateci Osman'ın gücünü bilmiyorlar. Kia. Hı ha. Bir güç gösterisi şart oldu. Gel bakalım şuraya, şu tuğlayı kıralım.
Ee, abo tuğlayı kırı tek eliyle.
Efekan görsün bunları Efekan. Karateci ne demek görsün bakalım. Öyle boks torbası yumruklama benzemez bu hareketler. Kia.
Şuna bak şuna. Geçmiş orada tuğla kırıyor. Ulan sen tuğla kırsan ne olur lan? Tuğla kırsan ne olur? Bu yumruğu yedikten sonra kendine gelemezsin sen. Hı hı.
Ha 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 ha. Efekan koçum bir şey mi dedin bana mı dedin anlamadım.
Koçum sen boş ver beni. Sen bale yapmaya devam et hadi bakalım. Boks erkek işidir koçum. Seni aşar.
Şuna bak şuna, artist herif. Neyse şuradan suyumu alayım. Geçmiş orada sabahtan beri boks torbasını yumrukluyor.
Osman koçum tekme böyle atılır. İzle izle iyi izle.
Ulan sen kendini ne zannediyorsun lan? Al bakalım şu şişeyi kafana.
Hı hı.
Gördünüz mü lan, şeref tekme attı.
Vay vay vay, güzel tekmeydi.
Bir dahakine akıllı ol yoksa bu tekme kafana gelir.
Allah Allah, sen ayağını o kadar havaya kaldırabilecek misin?
Koçum hayırdır, canın sopa mı istiyor?
Diyelim ki istiyor. Sen mi atacaksın koçum, sen mi atacaksın?
Osman yerinde olsam bir boksöre bulaşmazdım.
Ben de senin yerinde olsam bir karateciyle böyle konuşmazdım.
Beyler yürüyün yürüyün, karateciyle boksör birbirine girecek. Bence karateci alır. Saçmalama oğlum, boksör alır.
Osman koçum hadi bas git işine, spor salonunda canını yakmayayım.
O, abiler abiler dövüşecek misiniz abiler?
Yok be, ne dövüşmesi, ben buna dövüşmem bile.
Korktum demiyor da dövüşmem diyor, görüyorsunuz.
Ben bütün paramı boksör Efekan'a basıyorum. Kesin o döver lan, kesin o döver. Saçmalamayın oğlum, karateci bunun ağzını burnunu kırır.
Ah Efekan'a, sana çok yazık olacak koçum, çok yazık olacak.
Boks torbasını dövmekten sıkılmıştım zaten. Gel bakalım gel.
Abiler ringde falan dövüşseydiniz, salonu başımıza yıkmayın.
Ring mi? Ring boksörlerin işi. Ben bir karateciyle ringe çıkmam. Zaten on beş saniyede bitireceğim işini.
Kendine çok güveniyorsun değil mi? Seni dövmek çok zevkli olacak.
Oğlum bak hala karşımda konuşuyor. Sen mi beni döveceksin oğlum? Bu mu beni dövecek lan? Bu mu beni dövecek? Bak Osman, sana bu son uyarım. Sonun işte bu boks torbası gibi olur. Hı! Emin misin koçum? Emin misin?
Şuna bak şuna, artist herif. Senin sonunda ne olur biliyor musun? İşte böyle olur.
Abo beyler saklanın saklanın, karateciyle boksör delirdi, bize zarar vermesinler, saklanın oğlum. Bu kavga çok büyüyecek hissediyorum ama bence boksör onun ağzını burnunu kıracak.
Seni uyarmıştım. Madem dinlemiyorsun, benden günah Gitti.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Elinden geleni ardına koyma efekan. Seni de bu sehpa gibi dümdüz edeceğim.
Ben de seni bu boks torbası gibi havaya uçuracağım.
Hadi karateci Osman, kazan da şu paraları alayım ya hadi. Boksör efekan indir şunu, indir şunu.
Eee sen artık çok konuştun lan, al lan sana. Hı, hı.
Kia kia aa!
Aha da karateci yere düştü.
Aa, yumrukların sert, kabul ediyorum ama senin burnunu kıracağım. Gel lan buraya.
Ulan dur lan sen, dur sen, gel bakalım buraya. Bu boks torbası seni ben bir kafana geçireyim, gel buraya.
Abo boksör boks torbasını kafasına geçirecek.
O kadar kolay değil, gel lan buraya. Şimdi ne yapacaksın bakalım göreceğiz.
Bunlar kafayı yemiş lan, kafayı yemiş, salonu yıkıyorlar.
Onları mı fırlatacaksın bana? Hı, hı. Hadi fırlat bakalım. Sen daha boksör Efekan'ı tanımamışsın oğlum, tanımamışsın. Gel lan buraya, gel. Ben sana şimdi gösteririm, gel bakalım buraya.
Çekilin lan çekilin, buraya doğru geliyorlar, saklanın oğlum, bize de zarar verecek bunlar, saklanın.
Karateciymiş ulan, senin her yerin karateci olsan olur lan, gel buraya gel. Ah, ah.
Kia kia kia, karşımda hiç şansın yok.
Ulan spor salonun camlarını bile indirdiler.
Karateci Osman'mış, seni öyle bir döveceğim ki, öyle bir döveceğim ki bir daha ömrün boyunca bu dayağı unutmayacaksın oğlum, unutmayacaksın.
Ulan keşke bunları gaza getirmeseydik. İkisi de çok güçlü, acaba kim kazanacak? Ben hala boksörü tutuyorum.
Boksör Efekan'la Dilenci Osman çok kötü şekilde kavgaya başlamışlardı. Osman çok iyi karate biliyordu. Efekan da çok güçlü bir boksördü. Bakalım sonuçta kim kazanacak? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, siz kimi tutuyorsunuz onu da yorumlarda yazmayı unutmayın.
Gel buraya gel gel, nereye kaçıyorsun, gel buraya. Nereye kaçacaksın oğlum, nereye kaçacaksın, işte yakaladım seni.
Hı, bırak lan beni, bırak beni.
Bırakayım mı? Al bıraktım. Şimdi de ölüm vuruşu geliyor.
Ne oluyor gençler, sakin olun.
Lan çekilin arabamın önünden, çekilin.
Abo boksörle karatecinin kavgası var.
Oh, sırtım.
Bu maçı bitirme zamanı gelmişti. Üzgünüm Osman, şimdi seni nakavt etme zamanı.
Manyağa bak, arabamı parçaladı. Ne yapıyorsun lan sen? Tek yumrukla arabamı ne hale getirdi? Şu arabanın haline bak, haline bak.
Arabayla kaza yapsan bu kadar hasar almazdı. Bu boksörle karateci delirmiş. Allah'tan benim arabama bir şey yapmadılar. Yeni aldım, ikisini de döverdim.
Arabayı nasıl kırdığımı gördün. Şimdi de senin ağzını yüzünü kıracağım. Gel buraya gel, nereye gidiyorsun?
Kerem komiser, polis, polis yok bu. Gençler birbirinin ağzını burnunu yüzünü kırıyor.
Eee bu maç fazla uzadı efekan, işini bitireceğim.
Ana babo, karateciyle boksöre bak, birbirlerine girmişler. Alın, durun durun.
Karışma oğlum, karışma. Bizi de dövecekler şimdi.
Osman, yol yakınken pes et. Yoksa bu dayak daha çok uzayacak, çok uzayacak.
Baba kaç kaç, bize bakıyorlar baba, kaç kaç, bize dövecekler. Koş koş gidelim buradan, çabuk çabuk.
Benim bu arabamın hali ne olacak? Bunun hesabını kim verecek? Şu arabanın motoruna bak. Motorunu bile parçaladı ya. Polis yok mu polis?
Ulan Osman, ulan Osman pes etmiyorsun ha, pes etmiyorsun. Şimdi kafanı kıracağım.
Etmiyorum lan, etmiyorum.
Aa, ne oluyor, kavga var, karakol burası be.
Ulan Efekan gel lan buraya gel, ben sana şimdi gösteririm. Al lan sana, al sana.
Ne oluyor lan? Kaldırın elleri, teslim olun polis. Teslim olun lan. Hala dövüşüyorlar, şunlara bak.
Ha, ne oluyor lan orada? Ne oluyor orada?
Kime diyoruz ya, kaldırsanıza şu ellerinizi artık, şunlara bak hala dövüşüyorlar ya.
Ee, durun lan artık, durun durun, kaldırın elleri, kaldırın.
Hı? Tamam Kerem komiser, tamam dur dur, sakin ol, sakin ol.
Ellerinizi başınızın üstüne koyun, çökün çökün, hadi hadi.
Ulan gidin ringde dövüşün. Karakolda niye dövüşüyorsunuz? Terbiyesiz bunlar ya. Ver lan şu elleri. Ver. Tutuklusunuz ikiniz de. Yürüyün.
Bunların ikisini nezarete atın, akıllansınlar.
Şunlara bak ya, yemeğe gidecektim sizin yüzünden gidemedim be. Kerem komiser bu karateci bunu hak etti.
Ya Kerem komiser bırak şunun ağzını burnunu kırayım ben.
Sen mi kıracaksın lan, gel bakalım gel.
Bak bak hala konuşuyorlar ya, götürün şunları, götürün.
Konuşmayın lan. Yürüyün lan. Yürüyün. İkiniz de nezarete atıyorsunuz. Yürüyün lan. Çıkın yukarıya. Çıkın.
İtmesene abi, çıkıyoruz işte, çıkıyoruz, itmesene.
İkimizi de aynı yere atın, ben Efekan'a yapacağımı biliyorum.
Lan bir susun lan. Lan bir susun lan. Delirmiş bunlar ya. Ver şu kollarını. Ver çözeceğim. Ver şunu ver.
Çöz çabuk çöz de şu karatecinin içeride bir kafasını gözünü kırayım.
Süleyman bunları çözüyoruz da bunlar yine birbirine girecek. Lan durun lan. Durun lan işte lan dursanıza.
Beni mi dövecektin lan sen? Beni mi dövecektin karateci? Gel buraya gel, in lan aşağı in.
Ulan size de, karatenize de, boksunuza da ayırın şunları ayırın.
Gel lan buraya. Gel gel şu karakoldan çıkalım. Sana var ya neler yapacağım neler. Gel buraya lan, gel buraya.
Ay ay manyaklar yine kaçmışlar, yine kaçmışlar, durun artık durun.
Bırakın ya gitsinler, yesinler birbirlerini, bırakın gitsinler.
Delirmiş bunların ikisi ya. Al sana, al sana, sen bunları hak ettin. Gel buraya gel, nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Gel buraya. Karateciymiş, sana göstereceğim ben karateciyi şimdi. Boksörü sen tanımamışsın oğlum, tanımamışsın.
Boksör Efekan'la karateci Osman'ı kimse durduramıyordu. Hala deli gibi kavga ediyorlardı. Bu kavganın sonunda kim kazanacak çok merak ediyoruz. Çünkü hala bir kazanan yok. Bakalım kazanan kim olacak hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bu işi birazdan burada bitireceğiz koçum.
Bitirelim bakalım, bitirelim.
Çok yoruldum ama kazanan ben olacağım.
Asla olamayacaksın.
Ee, sen artık çok konuştun. Gel lan buraya. Her yerim ağrıyor zaten. Gel buraya. Al sana. Ah, ah, al lan sana. Al sana.
Pes et lan artık Efekan. Pes et artık. Pes et. Kazanan ben olacağım oğlum. Ben olacağım kazanan.
Bu maçın bitme zamanı geldi.
Hı, pes et lan. Pes et.
Sen pes edeceksin lan sen. Ben değil.
Ben kazandım işte. Kabul et, ben kazandım.
Şu suratının haline bak sen önce bir.
Sen kendi suratını görüyor musun koçum?
Bak hala koçum diyor senin ben şimdi. Hı, senden güçlüyüm lan. Güçlüyüm senden. Al sana.
Aa!
Efekan'la Osman o kadar çok dövüşmüşlerdi ki ikisi de artık yorgunluktan bayıldı. Sabahtan beri dövüşüyorlardı. İkisi de çok güçlüydü ve bir pes eden de olmamıştı. Ve berabere kalıp ikisi de aynı anda bayılmışlardı.
Gelin babacım gelin. Efekan bu odadaymış, gelin.
Aha işte burada iki manyak, işte buradalar.
Aa, hı, babacım.
Aa, Kerem komiser.
Oğlum siz kafayı mı yediniz lan?
Ulan Efekan, ulan Osman, olacağı buydu.
Kardeşim neyi bölüşemediniz? Neden bu kadar çok kavga ettiniz? Ben boksörüm abicim. O da karateciydi. Bana meydan okudu.
Hayır, o bana meydan okudu.
Ben dedim bak boks torbası gibi seni yumruklarım dedim, inanmadı.
Ben de ona dedim ki tekmemi suratına geçiririm, o da inanmadı bana.
Şuna bak şuna, hala konuşuyor Kerem komiser. Ben bunun kafasını kırarım bak.
Gel kır bakalım görelim.
Oğlum, oğlum bak burada kavga edecekler. Sizi çok kötü yaparım bak, çok kötü yaparım.
Bunlar ikisi delirmiş ya, delirmiş.
Osman, Efekan bir daha kavga ettiğinizi görmeyeceğim.
Kerem komiser bunların ikisini hapishane değil direkt tımarhaneye kapatalım.
Haklısın haklısın, delirmiş bunlar.
Gel fakir gel, hoş geldin, size çok güzel bir sürprizim var.
Ne sürprizi zengin, yine ne aldın ya, ne göstereceğim bize?
İşte bu makineyi göstereceğim.
Ha, zengin amca bu makine ne?
Bu makine sayesinde kendi bedenlerimizi istediğimiz oyuna aktarabiliyoruz. Kendi bedenlerimizi oyuna aktaracağız ve önce dövüşeceğiz. Sonra araba yarışı yapacağız. İstediğimiz oyunları oynayabileceğiz.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Oha gerçekten mi babacığım?
Peki kim kim olacak, nasıl dövüşeceğiz?
O zaman fakirle ben bir takım olacağız. Arda'yla da Rüzgar bir takım olacak. Babalar versus oğullar yapacağız.
Çok heyecanlıyım, hadi başlayalım. Zengin ben giriyorum o zaman makineye, çok heyecanlıyım.
Tamam gir şimdi içeri, gir gir. Birazdan aktarma başlar, korkma sakın.
Babacım hızlı ol, hızlı ol, seni oyunda nasıl döveceğim gör. Aa zengin zengin bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor zengin, bir şeyler oluyor bana.
Korkma lan korkma, bir şey yok, çık hadi, bitti.
Ne oldu şimdi, oyun aktarıldım mı ben? Hani neredeyim, hangisi benim? Geliyorum. İşte geldim. Oha gerçekten oyunun içindeyim.
Hoş geldiniz Fakir Bey. Rakipleriniz gelene kadar bekleyin.
Vay be, gerçekten oyundayım ben. Çok saçma ya, bu çok saçma. Oha şuna bakın, çok gerçekçi.
Demiştim sana fakir, çok güzel olacak.
Hadi hadi biz de yapalım hadi, çok güzel olacak hadi. Ben giriyorum valla, bekleyemem sizi, ben gireceğim önce.
Rüzgardan sonra da ben gideceğim.
Aa, bir şeyler ola bir şeyler olayım da da. Oh be, bitti mi?
Çık çık hadi, sıra bende, çık çık, bende sıra, ben de geliyorum oyuna. Babacığım oluyor mu, babacığım oluyor mu?
Hani ya ben neredeyim, neden gelmedim?
Bekle Rüzgar bekle, gelirsin birazdan, diğerleri de girsinler.
Hemen ben de gireyim de başlatalım şu oyunu artık hadi. Aa fakir gerçekten kötüymüş burası ya. Oh be, bu neymiş böyle? Hadi başlayalım artık şu oyuna.
Aha Rüzgar bak bak sen geliyorsun.
Ve karşınızda Rüzgar. Evet başardım, oyundayım artık. Aha gerçekten oyundayım, şuna bakın nasıl kontrol ediyorum kendimi.
Ve şimdi de karşınızda Arda.
Geliyorum. İşte geldim. Hepinizin işini bitireceğim.
Aa fakir neredesin?
Oha hareket yaptığım hareketlere bakın. Oha ben bu hareketleri nasıl yaptım gördünüz mü? Takla attım bildiğin.
E şimdi ne yapacağız? Maç ne zaman başlıyor?
Arda Arda bunların kafalarını gözlerini kıracağız, tamam mı?
Sen merak etme, o iş bende Rüzgar.
Evet, dövüşçüler köşelerine.
Aha, hakem köşelerine dedi, hadi geçin, herkes köşesine geçsin, gelin şöyle.
Temiz bir maç istiyorum, kurallara uyun, anlaşıldı mı?
He kesin uyarız hakem bey, kesin.
Evet evet siz merak etmeyin, bütün kurallara uyacağız ya, bütün kurallara.
Bakın Arda Rüzgar hakem kurallara uyun diyor. Hile yapmayın tamam mı?
Ya babacım hadi hadi oyna hadi oyna.
Hadi be susun susun, maç başlıyor.
Evet, iki taraf da hazırsa dövüşü başlatıyorum. İlk round başlasın.
Round one. Fight!
Başladı başladı, saldır Rüzgar saldır. Nereden vuruyorsun lan, nereden vuruyorsun? Aa, ne vuruyorsun lan Arda? Aa, sen de bana vurdun babacığım.
Dikkat edin, hile yapmak yok, tamam mı? Hile yapanı görürsem diskalifiye ederim.
Aa nasıl vuramıyorsun? Vurdun işte.
Kaçma Arda kaçma, gel buraya gel, kaçma. Ben mi kaçıyorum ya, ben mi kaçıyorum, sen kaçıyorsun benden.
Ya hayır ya hayır, bu Rüzgar hile yapıyor.
Ya babacım maç daha yeni başladı, bir ağlama ya.
Vur be vur vur hadi vur. Vur hadi vur.
Ah be, gel buraya Arda, gel buraya.
Evet dövüş severler, kıran kırana bir mücadele izliyoruz. Bakalım babalar mı alacak oğullar mı derken Rüzgar çok güzel bir kafa attı. Ama kafa atmak yasak, Rüzgar birinci uyarı.
Ya of of, biri şu hakemi sustursun be. Evet ya, ne çok konuşuyor bu hakem. Babacım dur dur vurma. Aklıma bir şey geldi, izleyin şimdi.
Hadi Arda çabuk çabuk ne yapacaksan yap, Rüzgar'ı dövmem lazım.
Tamam babacım, izleyin şimdi beni, izleyin.
E, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor lan? Aa, bırakın lan beni.
Oh be vurun vurun kurtulalım şu hakemden.
Aa, aa, beni dövmeyeceksiniz lan, birbirinizi döveceksiniz.
Ya hakem hadi yürü git şuradan, rahat bırak bizi.
Aa, karnım.
Oh be, kurtulduk hakemden.
Şimdi rahat rahat dövüşebiliriz.
<laughs> Hakeme bakın nasıl uçtu ama. Aferin lan Arda, iyi düşündün. Şimdi hakemsiz daha rahat oynarız.
Evet gerçekten çok komikti. Neyse hadi devam edelim hadi. Gel bakalım buraya Rüzgar, gel buraya.
Babacım dur dur. Aa, babacım yavaş vur ya, yavaş vur. Ben sana şimdi göstereyim, gel buraya.
Aa kafam. Aa kafam, öyle vurmak var mı ya?
Hakemi dövdüğümüze göre her şey serbest artık.
Geliyorum babacım, geliyorum, korun. Gel bakalım gel. Ha, ne oluyor? Aa, aa, ulan Arda nasıl yaptın onu? İzle izle, daha neler yapacağım bak izle. Aa, ulan Arda ben sana gösteririm şimdi.
Oho babacım senin kalkacağın yok. Ben geleyim şöyle. İşte rüzgarın gücünü gördünüz mü? Geliyorum babacım, savun kendini.
Aa karnım, ulan Rüzgar gel buraya. Ayağa kalkamıyorum ki, ayağa kalkamıyorum, bütün tuşlara basıyorum.
<laughs> Babacım biraz zor kalkarsın sen, üstüne nasıl atladım öyle.
Ya Arda nasıl yapıyorsun hareketleri? Bana ne, söylemem, kendin bul, bana ne? Ya zengin yenemeyeceğiz bunları biz.
Bütün tuşlara bas fakir, bütün tuşlara bas.
Arda Arda bak bak nasıl vuracağım Arda, izle izle.
Fakir, fakir gel buraya yardım et, önce şu Rüzgar'ı dövelim.
Of ya, bunlar da çok kolay ama ya. Bekle Arda bekle bekle, hareketleri yapmayı öğrendim, gel bakalım buraya. İşte geliyorum, izle. Gel bakalım buraya. Hoppa. Aa, neredesin, nasıl çıktın tepeme, neredesin? Hadi bay bay babacığım. Buranın işi bitti ve kazanan benim. Hayır ya hayır, kalk ya, kalk kalk, kalkmıyor ya, kalkmıyor. <laughs> Babacığım artık istesen de kalkamazsın.
Dur fakir merak etme, ben seni kurtaracağım. Bekle fakir bekle, geliyorum, gel bakalım buraya. Ha? Ne oluyor lan, ne oluyor, ne yaptın sen, ne oluyor? Anneciğim yardım edin. Aa sırtım.
Hadi güle güle babacım. Tamam buranın da işi bitti.
E kazandık, oyun neden bitmedi?
Herhalde tuş yapmamız gerekiyor Arda.
Ha, yapalım o zaman hadi. Bir, iki, üç. E, yine bir şey olmadı. E, neden oyun bitmiyor anlamadım hiçbir şey.
Tabii bitmez, manyaklar, hakemi dövdük, kim sayacak?
Ee, doğru ya, şimdi ne yapacağız?
Hakem ayağa kalkamaz, baya kötü vurdum ben ona.
Aa, kafam aa.
E, hiçbir şey olmuyor ya. Bırak Rüzgar madem, bırak.
Evet ya evet, bırak, boşuna duruyoruz böyle.
Gel bari gel, şuradan sandalyeleri alalım, sandalyeleri dövelim biraz.
Aa iyi fikir, gel gel, burada sandalye var, çok eğlenceli olacak, gel.
Babacığım hazır mısınız? Biz geliyoruz.
Eyvah fakir, bu manyaklar bizi sandalyeyle dövecek.
Arda durun, Arda durun, yapmayın bak, yapmayın. Yo bana ne yapacağız, bana ne?
Yürü Arda yürü, sahneye yürü, gel gel.
Fakir ayağa kalk, ayağa kalk çabuk, yoksa dayak yiyeceğiz, kalk. Kalk fakir kalk, canını kurtar kalk.
Göremiyorum göremiyorum, Arda neredesin neredesin? Buradayım babacığım, bekle geliyorum.
Gelin buraya, işiniz bitti, gelin buraya, kaçmayın.
Anneciğim kaç fakir kaç kaç, imdat yardım edin.
Arda dur dur yapma oğlum, lütfen yapma Arda, lütfen oğlum, gelme gelme. Gel babacığım gel gel, acımayacak, gel buraya babacığım, gel gel, acımayacak diyorum. Hayır ya hayır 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 zengin, hayır ya hayır, böyle bir şey olmaz, kapat şu oyunu, kapat.
Kapattım kapattım. Böyle bir şey olmaz ya. Utanmıyor musunuz babanıza sandalyeli vurmaya?
Evet Rüzgar, utanmıyorsunuz mu?
Ya babacım Allah Allah, oyun bu.
Hayır hayır, böyle oyun olmaz. Sana bu oyunu oynamayı yasaklıyorum.
Ya Allah Allah, sanki biz dedik oynayalım diye, siz çağırdınız bizi. Sus sus, sen hiç konuşma Arda. Utanmaz herif, İnsan babasını yerden yere vurur mu öyle? Ya arkadaşlar sizce güzel dövmedik mi ya? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, güzel dövdüysek videoyu beğenip kanala da abone olun, tamam mı?
Yok yok olmaz, bu oyun size yasak artık. Hile yaptınız hem kesin.
Evet bu oyun size yasak bundan sonra. Anlaşıldı mı? Ya of ya tamam be. E zengin ne yapalım şimdi?
Gel gel, benim aklımda bir fikir var, onu yapalım gel.
Ne fikri ya, ne yapacağız? Ben biraz dövüşmem bunlarla, bana ne, dövüyorlar bizi.
Yok yok merak etme, bir şey olmayacak. Araba yarışı açıyorum, araba yarışı oynayacağız.
Evet evet aç aç, işte onda beni asla yenemezler.
İşte açtım araba yarışını, arabalara bakın.
Vay be arabama bak, çok güzel.
Arda bunda rakibimsin yalnız. O kadar kolay değil, haberin olsun.
Bu jiple hepinizi yeneceğim.
Sen öyle san zengin. İşte yarış başladı, bekleyin.
Fakir bana fazla yaklaşma, ben de seni duvara yapıştırırım.
Babacım sen o arabayla biraz zor kazanırsın bu yarışı.
Göreceğiz bakalım kim kazanacak.
Geliyorum zengin, geliyorum, hazır ol.
Babacım yol ver biraz, yol ver be.
Hadi görüşürüz çocuklar, sizin arabanız buraya tırmanmaz.
<laughs> Sen öyle san zengin, geliyoruz.
Ha, dikkat edin uçuyoruz.
Anneciğim bu ne lan böyle?
Ulan ne oldu ya, en sonuncu oldum durduk yere.
Aha bir tane daha bayır var. Ben oradan uçamam, ben buradan gideceğim.
Ulan biz niye buradan çıktık ya? İmdat anneciğim. Ya hayır ya. Nasıl uçamam oradan ya, nasıl ya, lava düştüm. Zengin sen neredesin lan, korktun mu lavdan atlamaya?
Sizin gibi enayi miyim oğlum ben? Ben yandan dolandım.
E ne oldu, zaman kaybettim babacım, şimdi ben kazanacağım.
Of ya ben kesin kaybettim. Geliyorum geliyorum, ben kazanacağım.
Ve geliyorum geliyorum, ben kazandım. Yaşasın ve kazanan benim.
Tüh ben nasıl kaybederim ya?
Neyse ikinci oldum, o da iyi ya. Yeter bu kadar ya, yeter. Ben kazanacaktım, ikinci oldum, kapatıyorum ben. Bir oyun kazanamadım ya, Allah Allah.
Üzülme fakir amca, ileride sen de kazanırsın. <laughs>
Sizin gibi manyak gibi oyun oynasam her gün kazanırım tabii.
Ama o dövüşün rövanşı olacak, merak etmeyin siz çocuklar.
Evet o dövüşün rövanşı kesinlikle olacak. Hile yaptınız siz orada.
Ya of Rüzgar, hile yaptık mı biz?
Yo, ne hilesi yapacağız ya? Hile yapsak o kadar az mı döveriz sizi?
Bana ne hileydi, fakir hile değil miydi?
Hileydi tabii hileydi, sandalyeyle saldırdınız bize.
Evet, hakemi dövdünüz hem sizi diskalifiye etmesin diye.
Abartmayın ya, hep beraber karar verdik hakemi dövmeye.
Evet, konuşup konuşup duruyordu, biz de dövdük.
Ya arkadaşlar hile yapmadılar mı ya? Yorumlarda yazın, bence hile yaptılar.
Yok ya yok, hile yapmadılar, gayet güzel dövdüler bizi. Ha, bakın babam da kabul etti işte. Demek ki hile yapmamışız.
O değil de hakeme ne oldu acaba ya, hala yatıyor mu orada?
Oyundan istifa ediyorum. Bir daha hakemlik makemlik yapmam. Kendilerini döveceklerine beni dövdüler.
<laughs> Babamın baba vuruşundan sonra yatıyordur herhalde.
Neyse o zaman rövanşı ne zaman yapalım?
Evet ya, rövanşı ne zaman yapalım? Bu videoya yirmi bin like gelirse yapalım mı?
Evet tamam, olur olur, yirmi bin like gelirse yapalım.
Tamam o zaman yirmi bin like gelirse rövanşını yapacağız bunun. Arkadaşlar duydunuz mu? yirmi bin like gelirse rö- rövanşını yapacağız. Bugün babamları nasıl dövdük ama gördünüz mü arkadaşlar? Çok eğlenceliydi bence ya. Siz de eğlendiniz mi? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, videoları kaçırmayın. Ve çok güzel yorumlar atın, ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.